Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine E T S'deyiz ve daha önce modifiyesini yapmış olduğum Volvo, e, aynı zamanda yüklenişini anlatmış olduğum Promods haritasındayız. Promods haritasında e, Kirkenes maden e, yolunu geçeceğiz. Asfalta kadar olan kısmını geçeceğiz bugün. E, yükümüz Lowbed Dorse'de loader. Şöyle göstereyim. Şöyle e, yükümüz bu, on beş ton. Aracımız bu şekilde, biliyorsunuz zaten. Ben ekstra olarak şu Lightbox ışık kutusu e, ya da her neyse adı, onu yaptım. E, egzoz sesimiz yok. Normal orijinal standart sesi. Bu şekilde bir e, sürüş gerçekleştireceğiz. E, çok fazla uzatmayayım lafı. E, hemen geçelim sürüşümüze. Siz de çok beklememiş olun. Aracımızı çalıştıralım ve hemen yolumuza çıkalım. Önce kontağı bir çevirdiğimizde gündüz farlarımız açılıyor. Bir daha bastığımızda aracımız çalışıyor. Aracımızı biliyorsunuz zaten. Gayet beğenilen bir araçtı. Bununla bakalım güzel bir video çıkarırız inşallah diye düşünüyorum. Çok beklemeyelim. Belki bir zorluk yaşayacağız. Belki güzel şekilde çıkacağız. Bakalım yol bize gösterecek neler yaşayacağımızı. Şöyle içinde bir daha göstereyim. Dışından şunu da göstereyim de. Şöyle çakarlarla gideceğim. Eğer rahatsız ederse kapatırız çakarları. Öyle gideriz. İçinde de böyle bir e, R G B iç aydınlatmamız var. Şurada da benim ismim yazıyor. Yani kanalımızın ismi yazıyor. Şurada vites var. Kilometre var ama kilometremiz gözükmüyor. Vitesimiz gözüküyor. Şöyle attığın vites. Ama kilometremiz muhtemelen sabitleyici ile alakalı o. Tam da detayını hatırlamıyorum açık söylemek gerekirse. Hiç oynamadım çünkü bu modla. Şöyle hemen çıkalım. Uzatmayalım. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Camlarımızı azıcık açalım. Şöyle. Bakalım açıldı mı? Aynen açılmış. Osman dayımız yine sigarasını içiyor. Sıkıntı yaşamadan gideriz inşallah. Kurallara uyarak gideceğim. Ee, araca hasar vermemeye çalışacağım. İnşallah sıkıntı olmaz. Yani elimden geldiğince gerçek tır nasıl kullanılıyorsa öyle kullanmaya gayret göstereceğim. Bakalım kullanabilecek miyim? Yükümüz çok ağır değil. on beş ton ama burada çıkmaz diye ben daha fazla almak istemedim. Tabi low bed'i de biraz denedim daha önce. Low bed'e e, ön tarafına da teker takmıştım. Ama çıkardım. Çünkü ön tarafa teker taktığımda maalesef şey oluyor. Ee, çekicinin arkasını kaldırdığı için patinaj çekiyor çekici.
Şöyle köprümüzü geçelim. Ara ara dışına çıkıp güzel görseller yakalayabilirsem size de göstereceğim. Ta, genel olarak içinden kullanacağım aracı. Aynalarımıza da bakalım da aman aman bir yerlere çarpmayalım. Yükümüz değerli. Şurada bazen sıkıntı yaşıyor. Allah! Çarpmayalım dedik ama ilk kazamızı yaptık. Kollarımızı sıvayalım şöyle. Çok zorlanmıyor araç. Yolumuz çok uzun ama biz sadece dediğim gibi asfalta kadar olan kısmını çıkacağız yolun. Yolu göremiyorum. İyi bir problem yaşamıyoruz. Daha önce ben burada şey kullan, e, online'da kullanmıştım. Böyle bir low bed dorse ve takılmıştım şuraya. Çıkamamıştım. Buraya takılırsan da çok sıkıntılı oluyor. Arkayı takmayalım da. Manuel kullanıyorum. Ee, altı altı on iki aktarmalı vites kullanıyorum. Ben otomatik kullanmıyorum genelde. Manuel olarak kullanıyorum. Böyle hoş oluyor sanki ya. Retarderimizi deneyelim. Oo, kaldırıma çıktık herhalde. Şöyle bir dıştan görsel verelim biraz. Umarım çarpmazsın. Çarpacak. Aynen. Geniş almamız lazım. Biraz daha. Şöyle biraz daha geri gidebiliyorsak gidelim. Şu şekilde dipten gitmemiz lazım sanırım. Aa, buraya giriyormuş. Tamam, kurtardık. Arka tekerlekler dönmüyor. Dönse iyi olur aslında ama. Ya da dönüyor da ben görmedim döndüğünü. Bakalım şu rampalarda ne yapacağız? Bu önümüzdeki rampalar bayağı sıkıntılı rampalar.
İlk böyle şey oynuyorum, online oynuyorum ama tırsıyorum. Yani Kirkenes'i ilk defa online oynuyorum. Başka yerlere oynamıştım da. Camlarımızı kapatalım ya. Açtık ama çok ses geldi dışarıdan. İlk böyle oynuyorum. Buralarda çok zorlanıyorum. Böyle arkamda da adamlar var. Korna çalıyor, şeyden yazıyor, chatten yazıyor falan. F yedi çek falan diye. Nasıl böyle terledim falan. En sonunda oyundan çıkmıştım. Birinde şuradan aşağı düşmüştüm az daha ileride. Bayağı bir acemiydim ya. İlk oynadığım zamanlar buraları. Promods haritasından da bahsedeyim biraz. Ee, şimdi zamanla şey yapacağız. Böyle Promods haritasının oynanabilecek böyle güzel yerlerini, heyecanlı olabilecek, zorlu olabilecek yollarını çekeceğim artık. Yani Promods'u yükledik. Şöyle mantığım şu şekilde gidecek. Yani bizim video yükleme mantığımız şu şekilde gidecek. Promods'u yükledik diyelim ki. Promods'un içeriğini tanıtmak biraz. Mesela e, farklı araçlarla, belki bu Volvo ile devam ederiz. Birkaç şey böyle çekeriz bölüm. E, mesela Kirkenes'i çok popüler olduğu için Kirkenes'i çekmek istedim ilk önce. Sonra daha farklı yerlerde çekeceğiz. Keşfedeceğim. Ben de benim de bilmediğim yerler var. Güzel olabileceğini düşündüğüm, sizin sevebileceğinizi düşündüğüm yolları keşfedip Promods'ta paylaşmayı düşünüyorum. Bundan sonraki haritamız Türkiye haritası olacak. Türkiye haritasında oynayacağız. Ee, önce yükleyeceğiz tabii ki. Ee, videosunu çekeceğim ben yine. Nasıl yüklendiğine dair Türkiye haritasının. Sonra onu oynayacağız. Oo. Gazı biraz bıraktım da boğuldum. Biraz hızlanalım da. O şekilde bir video serisi oluşturacağım. Yani güzel gitsin böyle. Her izlenen video, her gelen video bir öncekinin öncekiyle bağlantılı olsun istiyorum. E T S konusunda. Belki ilerleyen zamanlarda farklı oyun videoları da çekeriz. Ama şimdilik E T S'deyiz ve böyle çekmeyi düşünüyorum. Umarım e, bir şey olmaz da bu seriye devam ederiz güzel bir şekilde. Ne Promods'tan bahsediyorduk. Promods'ta burası var. Bundan sonra belki İzlanda, İzlanda'ydı sanırım orası. İzlanda mıydı? Karlı bir bölüm var. Orayı çekebiliriz bundan sonra. Güzel bir çekici yaparak. Eğer sizin de böyle çekmemi istediğiniz bir çekici varsa, yapmamı istediğiniz bir çekici, çekmemi istediğiniz bir harita, bir yer varsa söyleyin. Ben de ona göre güzel bir çekiciyle çekeyim. Ya da e, Volvo'muzla çekmeye devam edelim.
Gayet güzel gidiyor şu an. Şu arkaya bir teker daha takılabiliyor bu trailer'da. Lowbed'de şu ayakların olduğu kısma ekstra bir teker. O tekeri taktığımızda maalesef e, yukarı kaldırıyor o teker olduğu için aracın arkasını. Aracın arkasını yukarıya kaldırdığı için de patiye düşüyor. Yani sürekli sarıyor arka tekerlekleri. O yüzden o tekerleği çıkardım. Böyle çok daha rahat oldu. Çekişi de güzel oldu hem. Promods'un en gözde kısmı burası. Ee, yeni başlayacaklar için söyleyeyim. Online Promods oynayacaksanız kesinlikle buraya gelin. Ee, tadına doyum olmuyor diyebilirim. Böyle çok zorlu oluyor yol. Bir sürü tır oluyor önünüzde, karşınızda oluyor. Yol tıkanıyor, bekliyorsunuz. Gayet heyecan verici. Benim de online'da, multiplayer'da oynamayı sevdiğim en güzel yer. Yavaş. Ha, bir de şundan bahsedeyim arkadaşlar. Ee, bu modun videosunu çektiğimde, daha doğrusu modun videosunun altına uyumsuz diye bir sürü yorum geldi. Evet, uyumsuz olabilir ama bu modla alakalı değil arkadaşlar. Çünkü ben şu an bir otuz dokuzdayım ve bu modla oynuyorum. Sizin yaptığınız başka bir şeyden kaynaklanıyor olabilir bu uyumsuzluk. Ona bir bakmanızı tavsiye ederim. Yani gördüğünüz gibi gayet akıcı bir şekilde hiçbir sorun yaşamadan ben bu modla oynuyorum. Onu da belirteyim. Ee, siz de inşallah düzeltir oynarsınız. Allah! <gasps> Geniş aldık ama çok mu? Çok geniş almadık herhalde. Deviriyorduk neredeyse yükü. Saatimiz on bir on sekiz olmuş. Osman dayımız ne yapıyor bakalım. Gene cuvarasını içiyor Osman dayımız. Bir retarder çekelim. Yükümüz çok ağır değil ama biraz yavaş gidelim. Temkinli gidelim. Şurayı nasıl geçeceğiz? Dur bakalım. Şöyle bir biraz genişten alalım. İyice genişten alalım hatta. Değmezsek bir yere de. Çok yakınmış gibi gözüküyor sağ taraf ama yakın da değil. Tamam, güzel. Döndük burayı.
Ben biraz şey oldum yalnız ya. Şöyle biraz yayılayım arkaya doğru da. Bir de kilitleyeyim koltuğumu. Heh. Yok, olmadı. Cık, yine olmadı abi. Neyse, kilitsiz kalsın. Kirkenes, Kirkenes. Ee, bu arada şunu da belirteyim arkadaşlar. Her YouTube videosunda duyuyorsunuz büyük ihtimal ama ne bileyim, yani hatırlatmak gerekiyor, bazen unutulabiliyor. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız mutlaka beğen tuşuna basın arkadaşlar. Hani ona basmakta basmakla bir şey kaybetmezsiniz. Hani bizim de emeğimizin karşılığı olmuş olur. Hani abone olmuyorsanız bile beğenirseniz sevinirim. Çünkü beğeni gerekiyor. Abonelik de gerekiyor ama yani olmuyorsanız bile beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinize çok teşekkür ederim şimdi. Beğenenler ve abone olanlar da olursa onlara da çok teşekkür ederim. Bunları hatırlatmak zorundayız dediğim gibi. Unutulabiliyor. Ben de mesela çok sevdiğim kanalları takip etmeyebiliyorum. Ama şeyden değil, ta- takip etmek istemediğimden değil de ne bileyim alışkanlık olmuş oluyor. Takip etmiyoruz falan. Zaten görüyoruz videolarını diye. Ya da aramayla buluyoruz diye. Yani daha fazla videonun, daha sık videonun gelmesi için bu beğeniler, abonelikler biraz şart gibi. Şöyle ara ara dediğim gibi dıştan gösterelim. Arkasında bu, arkada da çakar var iki tane. Lowbed oyunun kendi lowbed'i. O yüzden çok bir şey yok. Ekstrası yok. Oyun biliyorsunuz malum. Çok fazla şey katmıyor. Şöyle farımızı da yakalım da güzel görünsün. Farımız bu arada şey, e, xenon far. Yani beyaz far. Onun mod linkini hatırlamıyorum da Steam'deydi sanırım ya. Eğer isterseniz, isteyen olursa onu da bulup koyabilirim. Ayrıca Scania'ya da oluyor bu şey, far. Hem Volvo'ya hem Scania'ya oluyor.
Biz sinyalimizi verelim yine de. Burası mesela e, online'da, multiplayer'da çok zor bir yer. Arkadaşlar dönemiyor burayı. Ben de dönemeyeceğim sanki ama yok, döndüm. Şu şeye bayılıyorum yalnız. Yani bu toprak yollarda lastiğe değen taş sesi çok hoşuma gidiyor. Oyunda e, en güzel seslerden birisi benim için. Burada bir tünelimiz var. Bu tünel de keza e, multiplayer'da karışıyor. Şöyle bir yankı dinleyelim biraz. Kornamız... Ay, elim şeye çarptı. Yani normal bir korna. Camlarımızı kapatalım. Tozmasın içerisi. Çok bir yolumuz kalmadı diye biliyorum ama. dokuzuncu vitese attık bu arada aracı. Gerçi çok hızlı gitmiyoruz ya. kırk yedi kırk sekiz kilometre hızımız şu an. Bu kadar hız da çok değil herhalde. Toprak yolda. Ama çekmiyor artık. on beş ton. Normal bir tırda e, düşünüyorum da gerçi o da aynı tepkiyi verir ya buradaki gibi. Yavaşlayalım abi. İyice yavaşlayalım hatta. Ah! Aslında şuradan bakabilirim ya. İyi döndük burayı. En çok korktuğum yerlerden birisi burası.
Yolumuzu da iyi çabuk bitirdik. Çok uzun sürmedi. Videomuz da çok uzun olmadı. Güzel. Böyle tadında videolar benim de hoşuma gidiyor. yirmi yirmi beş dakikalık. Hem renderlarken hem e, sizin sıkılmamanız açısından bence gayet güzel oluyor. Şöyle son e, kilometrelerimizi dışarıdan da bakalım aracımıza. <coughs> Pardon. Asfalta çıkınca da yağ gibi gidiyor ya. Vallahi. Evet, şöyle bir kenara çekelim. Dışarıda çekelim kenara. Burada değil de. Şöyle bir bakalım yolumuza. Geç hadi. Geç. Geç aslan parçası. Yok illa. Oo. Kuyruk oluştu. Kuyruk. Mübarek. Bizi bekliyorlarmış. Yani ben oraya geçerim ama. Dur şöyle yapalım. yedinci viteste değil tabii ki de. Şöyle. Tamam sen geç. Sen dur. Sen dur. Tırcı dayı dur. Dönüyormuş bu arada. Ben yanlış görmüşüm de. Ee, vurabiliriz ona ya. İnşallah vurmayız da. Yok. Ona vurmadık da arkayı şeye vurduk. Direğe vurduk. Oradan sıfır geçe... Hayır. Dondu bir oyun. Çok az kaldım be. Hadi. Tamam. Ona da vurmadık. Güzel. Şöyle güzel bir yere çekelim aracımızı. Yol kenarına. Neresi var ki?
Şu karşıda benim bir mekan var. Ben orayı çok seviyorum. Oraya çekeyim bari. Şurası. Dur bakayım. Dur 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 dur. Gelme. Şöyle buraya çekelim aracımızı. Psst. Tamam. Bu arada arkayı kaldırıp indirebiliyoruz. Buradan. Böyle. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah olursunuz. Lütfen ee, bu videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.